La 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 la. No. Pardon. Ters gezmişim. Evet. Düzeldim. Herkese merhaba. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün körebe oynayacağım. Ve siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ama tek başıma değil. Merak etmeyin. Yanımda bir konuk getireceğim. Konuk! Gel!
Merhaba arkadaşlar.
İşte konuğumuz. Geldi.
Biz oynamayacağız yalnız. Başka birileri oynayacak.
Evet. Onları da ben şimdi getireceğim. Sizi bir saniye bekleteceğim. Bir saniye.
Biz ancak şöyle oynarız.
Ben bir gideyim hemen.
Gözümüzü kapatırız. Şöyle ararız. Öyle.
Geldim geldim geldim, merak etme.
Gel gel gel.
Sen biraz kenara çıkabilir misin?
Tamam. Yoksa bana sihir yapar.
<laughs> Evet. Evet.
Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Ben gider.
O gitti. Şimdi sizden beraber kaldık.
Sizi çok seviyorum. Sonra da.
<laughs> Tamam. Pokus pokus. Abra kadabra. Onlar gelsin pokus. Bu da pokus. Merhaba. Merhaba. Evet.
Merhaba.
Çok güzel bir giriş oldu. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağız. Bugün sizler, sizlerle beraber zaten
Bunun konuşması bitti artık.
bu konukların dediği gibi körebe oynayacağız. Sen girebilirsin bu arada artık, senin işin kalmadı.
Ama ben bağlayacağım gözümü.
Hayır dur bekle. Bir gel. Dur.
Halay çekelim arkadaşlar biz o sırada.
Evet. Sen ebe olmak istiyor musun?
Evet.
Ben de ebe olmak istiyorum. O zaman taş kağıt makas. Üçte biter. Kazanan da ebe olur.
Evet. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ah be.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tamam. İki iki. Üç iki tamam. Ebeyim. Ebe olmayı çok severim.
Arkadaşlar sinirlendim. Elleri boş ver bana.
Elleri havada.
Havada. Kofi kafada. Bu kaç?
Bu arada bu şarkıyı seviyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Efendim?
Bu kaç?
Sen neredesin?
Önündeyim ben.
Önümdesin, tamam. Tamam. Ee, göster sayıyı. Bir. Beş.
Evet.
Oğlum sen de hep beş diyorsun ya. Neyse. Dur şunu şöyle birazcık şey yapayım.
Dön, dön, dön.
Tamam. Başladık mı?
Dön.
Başladık mı?
Dön de etrafını.
Mesnevi'den. Aa!
Buldum. Hayır. Ben seni döndürüyorum.
Ha, oyun başlamadı daha.
Evet.
Tamam. Bir, iki, üç, başla.
İki, üç, başla.
Tamam.
Sesler buradan geliyor. Aa, dokundum, dokundum. Vallahi dokundum, dokundum, dokundum.
Ya!
Dokundum. Buraya değdi.
Bu kadar kolay olacağını arkadaşlar, pardon kamerayı kapattım daha demin.
Yuppi. Evet. Arkadaşlar skorumuz üç. üç olan yani diyelim ben e, üç kere ebe oldum.
Bir şey söyleyeceğim. Tehlikeli yerde söyleyeceğiz.
Evet. Üçüne de eğer dokunursam
Yoksa oluruz.
kazanmış oluruz. Evet. Şimdi sıra sende. Ayla.
Şu arkamı veriyor. Biliyor musunuz? Kafanıza bir şey koyuyorsunuz. Şöyle dans ediyor.
Akıllı anlaşan işimiz yok. Evet. Gel bakalım. Ben de bunu bağlarken abone olup like atmayı unutmayın size.
Ee, arkadaşlar benim doğum günüm. İyi ki doğdum ben.
Bugün de iki.
Ama geçen gün. Pazar günüydü. Pazar günü benim düğünüm var.
Düğünüm var oğlum benim, anlamıyor musun? <laughs> Neyse tamam. Bu kaç?
Üç.
Beşte. Tamam.
Yes.
Başla. Yakındı. Bulamadım.
Aa!
Aksilik.
Bu.
Değil.
Bu.
Değil. Şu. O geliyor. Ya da gelmiyor mu demeliydim.
Bu.
Değilim. Bunu değilim.
Sıkıştırdım seni.
Hayır.
Ay! Bu ne? Ay!
Ya.
Yakaladım.
Hayır ya, yakaladı. Ya çok güzel.
Arkadaşlar seslerden çok kolay anlanıyor.
Koşa koşa gitti. Ay Allah'ım.
Bakın burada bir arkadaşımız var. Bu benim kuzenim.
Şu an bundan ihtiyacımız yok. Evet. Ee, Ölçer ha. Orada burada.
İyi ki doğdum ben.
Kameraman olabilirdi ama işi, işi yok.
A patı patı a patı patı.
Bir işin gücü yok. Aptı.
A
Ayla. Bu böyle oldu bir saniye. Kızım dur dur zorlandı.
Ne oldu?
Heh, tamam. Şimdi ise bebeğim. Çık oradan.
Merhaba.
Gel buraya. Sen bana soru, soru soracaksın.
Böyle ses yapsan daha iyi olacaktı. Bu kaç?
Ya dur bir daha bağlama. Bu kaç diyorsun bana?
Ay bebeğim düşmüş.
Tamam.
Bu kaç?
Beş tabii ki de.
<laughs>
Ha bu hayvan.
Ya hayvan.
<laughs>
Bu kaç?
Beş.
On on.
Tamam neyse. Başlat o zaman.
Dön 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 dön. Başla ya. Sayılmıyor.
Elleri havada, kufi desem o da kafadır. Şeker desem. O da aynı, neyse aman ben. Bir saniye. Buralardan ses geliyor. Ses duydum. Yine dokundum, yine dokundum, dokundum, dokundum. İki bir.
Yeter.
Arkadaşlar.
Yehu ebe oluyorum.
Dakika kaç? Dakika yedi şimdi. Ee, sekiz onuncu oyuna başlayacağız.
Oh.
Eğer dokuz olana kadar beni ebeleyemezse ee, ben ebe oluyorum. Evet, hadi gel.
Oh.
Nasıl oyun?
Çok güzel.
Dur.
Bu arada ben seçtim bu oyunda.
Ha. Şöyle.
Lan. Hiçbir şey göremiyorum.
Adı üstünde kör ebe.
E, bu on.
Aman ne demezsin kız. Bir.
Beş.
Bu kaç?
Bir.
Hayır, beş. Tamam. Başla diyelim.
Sen. Ya açılıyor ama tutmuyor.
Ya ama açıldı sen. Haksızlık bu.
Ama arkadaşlar açılıyor. Ben bir dakika ben yapmak istiyorum.
Ben tam çok sıkı bağlayacağım. Bekle.
Ben aktif ya, aktif ya.
Hayır hayır olmaz. Aktif ya.
<laughs> Oh la la.
Adam reklam söylüyor burada. Allah'ım.
Sen beni koru, keçilerimi koru ya Rabbim. <laughs>
Sen benim köşelerime mukayyet ol ya.
Müstesna, müstesna.
Müstesna. Neyse.
La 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 la. Dönelim, dönelim.
Dur. Dur. Tamam. Artık göremez. Bu kaç?
Beş,
Bu?
altı.
Hayır, olmuyor. Tamam. Başla diyelim.
Aa, açıldı, açıldı.
Ay çok Ya.
Yeter.
Tamam neyse. Sıra bana geçti. İki kere açıldı. Dakikada doldu. Evet. Bir saniye. Dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Müstesna, müstesna. Keçili.
Keçilerime mükayyet.
Müstesna teyze gel buraya.
Ya oğlum.
Müstesna amca.
Dur.
Çüş müstesna.
Sanki işlerinde biliyorum da.
Müstesna.
Ya.
Artık sayı göstermek yok.
Ya bu kaç?
Sıkıldım.
Bilmiyorum. Beş. Bir, iki, üç, dört. Dört, dört. Anlamıyorum baba. Başla.
Ya ben duruyorum.
Tamam. Aile başladı artık. Aile başla. Ses buradan geliyor.
Aktif ya, aktif ya.
Geliyorum Pepe.
Arkadaşlar.
Kazanan belli. İki olmuştum. Üç oldum. Kazandım. Dur. Arkadaşlar kazanan benim. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.